Moonlight yani Ay Işığı. Avrupa Uzay Ajansı ESA'nın bu yeni projesi kapsamında Ay'ın yörüngesine çok sayıda uydu yerleştirilmesi hedefleniyor. Bu sayede gelecekteki Ay misyonlarının da kolaylaşması planlanıyor. Uzay aracı ve astronotlar bu uydular sayesinde Ay etrafında hareket ederken tam olarak nerede olduklarını bilecek ve isabetli bir şekilde iniş yapabilecekler.
This project will enable the efficient exploration of the moon by creating a reliable and efficient telecommunication and navigation network through a constellation of lunar satellites. But that will be just the beginning. As we gain valuable experience on the moon, it will help us pave the way for mission to Mars and beyond. And it will allow us more sustainable space exploration in the future.
ESA'nın Lunar Pathfinder adı verilen Ay misyonlarına veri hizmeti sağlaması hedeflenen ilk uydusu 2024'te faaliyete geçecek. ESA'nın İnsan ve Robotik Keşif Direktörü David Parker, ajansın üye ülkelerine önümüzdeki yıl bir takım yıldızı için resmi teklif sunulacağını söyledi.
The moon is a repository of 4.5 billion years of solar system history, but we've hardly begun to unlock its secrets. And so Moonlight is something that we see as really exciting as supporting a necessary infrastructure to support sustained exploration. We have an exciting program of scientific exploration of the moon right now with robotic missions, and we are NASA's #1 partner for the Artemis program to take humans forward to the moon in a sustainable way. But our strategy at ESA is not a mad dash to the moon, it's a step-by-step process of building transportation, infrastructure, and services that will enable this sustainable exploration well into the 2030s.
Moonlight projesi hayata geçince uzay ajansları Ay'a iniş araçlarını tasarlarken gemilerdeki hantal iletişim ve navigasyon cihazlarına ihtiyaç duymayacak. İniş ve kalkışlar bu uydular sayesinde Ay yörüngesinden sağlanacak hizmetlerle yönlendirilebilecek. Bu sayede kargo hizmetleri de daha kolay hale gelecek ve fırlatma maliyetleri de düşecek.
So on the one hand, shedding this weight and this volume can then be used to put additional instruments on your lander and bring that to the moon. On the other hand, the savings you have in cost of that would be used to pay the service for the navigation provided by the system.
Proje, Avrupa Uzay Ajansı'nın güçlü yönlerinden biri üzerine inşa ediliyor. Üçüncü şahıslara hizmet sağlamak için uyduların fırlatılması. ESA, kamu ve ticari şirketlere hava durumu, iklim ve diğer konularda veri sağlayan dünya yörüngesinde bir gözlem uydusu filosuna sahip. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri merkezli GPS sistemine rakip son derece doğru küresel konumlandırma verileri sağlayan Galileo olarak bilinen bir navigasyon uyduları takım yıldızlarına sahip.
With Galileo, we're able to do a less than 1 meter accuracy. We are hoping to go to 15 to 20 centimeters in the next years. If we want to do that on the moon, obviously we're going to need to have quite some installations for that. This is yet another step. It will be probably a rather costly affair. Whether that is worth it or doing it, we will see. But we already think now that the first step we're going to undertake is absolutely going to be worth it. There are going to be many, many nations who are interested in going to the moon. So the interest we have is try and provide a service.
Moonlight olarak adlandırılan proje kapsamında ESA ileride ay keşif misyonları gerçekleştirmek isteyen herhangi bir ülkeye iletişim ve navigasyon hizmetleri sunabilecek. Ancak ESA'nın Amerika Birleşik Devletleri, Çin veya Hindistan'ın aksine ay yüzeyinde iddialı keşif programları yok. Bunun yerine ESA, NASA ile gelecekteki ay misyonları için bir hazırlık noktası olacak Lunar Gateway yani Ay Geçidi projesinde partnerlik kurmayı hedefliyor. Ay Geçidi Uluslararası Uzay İstasyonu benzeri yaşam modülleri ve laboratuvarları olan ve Ay yörüngesine kurulması planlanan bir uzay istasyonu. Ay Geçidi'nin Artemis programının önceliklerinden biri olması bekleniyor. Artemis, NASA'nın Avrupa, Kanada ve Japon Uzay Ajansı gibi uluslararası partnerler ve ticari şirketlerle yürüttüğü insanlı Ay yolculuğu programı. Amerika Birleşik Devletleri Apollo misyonları sonrası Ay'a bir daha astronot göndermedi ve insanlı programlar onlarca yıl rafa kaldırıldı. Şimdi Artemis projesi kapsamında insanlı Ay misyonları yeniden gündemde. 16 Nisan'da Artemis programının Ay'a iniş süreci görevi Elon Musk'a ait SpaceX firmasına verildi. Ancak Jeff Bezos'a ait Blue Origin ve Dynetics gibi rakip firmalardan gelen itirazlar sonucu SpaceX ile anlaşma Federal Hükümet Üst Denetim Kurulu'na ulaşan itirazlar incelenip sonuçlanana kadar askıya alındı. SpaceX'in Ay'a iniş aracı inşa etmek için 2 milyar 900 milyon dolar alması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri 2020 Aralık ayında Artemis programı için eğitim alacak 9'u kadın 18 astronotun isimlerini açıkladı. Ay'a yıllar sonra ayak basacak ilk kadın ve bir sonraki erkek bu 18 kişi arasından seçilecek. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Mike Pence, astronotları Ulusal Uzay Konseyi'nin başkanı olarak son toplantısında tanıtmıştı.
It's now my honor to announce the names of the Artemis astronauts who will take us back to the moon and beyond. Joe Acaba. My fellow Americans, I give you the heroes of the future who will carry us back to the moon and beyond, the Artemis generation.
Seçilecek 4 astronot Orion uzay aracıyla fırlatılacak. 2 astronotsa SpaceX'in Ay'a iniş aracına transfer edilerek Ay yüzeyine inecek ve orada yaklaşık bir hafta geçirecek. Daha sonra yine tekrar aynı araçla yörüngeye uçacaklar. SpaceX'in 2024 için planlanan insanlı iniş öncesi insansız iniş denemeleri yapması gerekiyor. Öte yandan Orion uzay aracının hava itici güç sağlayan parçası olan Avrupa Hizmet Modülü'nün geliştirilmesini Avrupa Uzay Ajansı denetliyor. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra Çin, Ay misyonlarında öne çıkıyor. Çin'e ait Chang'e 5 uzay aracı 2020 yılında numune toplamak amacıyla Ay'a iniş yaparak uyduya Çin bayrağı dikti. Yine geçen yıl sonunda topladığı örnekleri dünyaya ulaştırdı. Çin'in Chang'e 4 uzay aracı ise 2019 yılında Ay'ın karanlık yüzüne inmeyi başarmıştı.
Gökyüzüne bak, ayı gör. İnşallah Ay'a gidiyoruz.
Türkiye'de 2020 yılında açıkladığı Milli Uzay Programı kapsamında 2023 yılı sonunda Ay'a sert iniş yapmayı planladığını duyurmuştu.
Ay'a teması gerçekleşti. İlk aşamada 2023 yılı sonunda yakın dünya yörüngesinde ateşleyeceğimiz kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz.
Eğer uluslararası hedefler planlandığı gibi giderse insanlar birkaç yıl içinde Ay yüzeyinde dolaşan astronotları izleyebilecek.